Bir zamanlar bilgeliği ve hazır cevaplığıyla ün salmış küçük bir çoban vardı. Ülkedeki herkes onun tüm sorulara zekice cevap verdiğini konuşuyordu. Bu ün sonunda krala kadar ulaştı. Kral, çobanı huzuruna çağırarak ona şöyle dedi. Sana üç soru soracağım. Eğer doğru cevap verirsen seni saraya alacağım ve kendi oğlum gibi büyüteceğim. Küçük çoban merakla sordu. Sorularınız nelerdir kralım? Kral ilk soruyu sordu. Dünyadaki tüm denizlerde kaç damla su vardır? Çoban gülümsedi ve cevapladı. Kralım, önce dünyadaki tüm nehirlerin denize akan ağızlarını kapatın. Tek bir damla bile denize akmasın ki, o zaman sayabilirim. Kral ikinci sorusunu sordu. Gökyüzünde kaç yıldız vardır? Çoban bir kağıt ve kalem istedi. Kağıt üzerine sayısız küçük nokta koydu ve kralın önüne uzattı. Buradaki noktalar kadar yıldız var. Şimdi sayabilirsiniz. Kral üçüncü soruyu sordu. Sonsuzluk kaç saniyedir? Çoban hiç duraksamadan yanıtladı. Kaf Dağı, yüksekliği, genişliği ve derinliği bir saat olan devasa bir dağdır. Bu dağa her yüzyılda bir küçük bir kuş konar ve gagasıyla bir kez gagalayıp uçar. Tüm dağı tamamen gagalayarak yok ettiğinde işte o zaman sonsuzluğun bir saniyesi geçmiş olur. Kral, çobanın zekasına hayran kaldı ve ona şöyle dedi. Üç soruyu da doğru yanıtladın. Bundan böyle sarayda yaşayacak ve benim öz evladım gibi büyüyeceksin. Ve böylece küçük çoban bilgeliği sayesinde sarayda mutlu bir hayat sürdü.